Şu an zamlar daha belli değil bizde. İlk başta Trendyol zamları açıkladı. Trendyol'dan sonra Fiyu açıkladı. Şu harekete var ya, bayılıyorum. Çok cool bir hareket ya. Bak bana nah yapma şerefsiz. 1000 paket üzerinden birazdan hesaplamasını yapacağım. 1000 paket attınız. Çalıştığınız gün sayısı 26. Eksi 29 paketi buradan çıkalım. Niye? Çünkü 29 üstü 49,5 lira şu an. Çarpı 26 gün çalışmışız. 246 paketi 49,5 liradan hesaplayacağız. Çarpı 49.50. 12.177.
5 minutes later.
16'dan 29'a kadar da 39 lira 10 kuruştu. Yani 13 çarpı 26 gün çalışma var. 338 de 39 lira 10 kuruştan hesaplayacağız. Artı 12.177 eşittir 25.392 lira paket bonus çekelim. Bu kez sadece. Bunun bir paket bonus var. Orada bir paket bonus 12.500 lira. Artı. Buradan minimum hadi. Ortalama 1000 lira attığınız yemek siparişinin bonusu olsun. Artı 20 lira kurye olsun 36.500. Arkadaşlar ortalama brüt 75.392 lira. Brüt bu.
29'u toplayın, 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. Yıl dönümü.